Gemi tam hurdaya döndü kaptan. Her gün başka bir yerinden ses geliyor.
Ne oldu gene?
Kazan borusu, istim kaçağı yapmış, devamlı tıslıyor.
Ee, her yolun bir sonu var. Gittiği kadar gider emektar.
Bu gemi değil, yüzen leş oldu kaptan. Daha ne zorlarlar anlamam ki. Jilet olacak kıvama gelmiş artık. Kömürle çalışan gemi mi kaldı? Bunun derdini biz çekiyoruz. Bunca yıl kullanmışsın. At gitsin çürüye. Ver bize gıcır gıcır bir mazotlu gemi. Değil mi kaptan?
Biraz kadir kıymet bil oğlum. Yaşlandı diye hor görme garibi, bunca yıl ekmeğini yedik.
Ekmeğini yedik ama çilesini de çekiyorum beş yıldır.
Seninki beş yıl, benimki otuz beş yıl. Sen doğmadan önce tanıdım bu tekneyi. Genç kız gibiydi o zamanlar.
O zaman öyleymiş. Benim babam da pehlivanmış. Şimdi çişini tutamıyor.
Evet, boşuna dememişler, yaşlılık maskaralık.
Hoş geldiniz Olcay Hanım.
Hoş bulduk. Yarım kilo dana kıyma istiyorum.
Köftelik mi, dolmalık mı?
Dolmalık ama yağsız olsun. Yarım kilo da dana biftek. Hanıma da her zamanki gibi biraz nevale.
Ona da döküntülerden kıyma yaparız.
Bir değişiklik olsun, hep ciğer, hep ciğer. Biraz da kemik varsa kaynatır içine ekmek ufalarım.
Sağ ol Halil Efendi.
Gene bekleriz Huriye Hanım.
Hayırdır inşallah. Kediyi kafese almışsınız.
Hanıma kapı arıyorum Halil Efendi. Onu kedi seven iyi bir yere yerleştirmek istiyorum.
Size ne olmuş? Durup dururken siz öyle kedisini başından savacak bir hanım değilsiniz. Benim bildiğim.
Başımdan savacağım demedim. Ona bakacak bir hayır sahibi arıyorum.
Bulmam biraz zor olacak Olcay Hanım. Mahallenin sokakları kedi yavrusundan geçilmiyor. Artık kimsenin gözünün kedi medi gördüğü yok. O tahta evler zamanıydı.
Hayırlı akşamlar Rizeli.
Hoş gelmişsin kaptan paşamız, emriniz.
Ne soruyorsun be emriniz? Otuz yıldır öğrenemedim mi?
Bu gece güzel Marmara içiremeyeceğim sana, gelmedi.
Ne demekmiş o? Ne zıkkımlanacağım ben?
İşte gel buyur seç, şarap dolu.
Ulan ne külüstür herifsin be! İnsan iyi bir bakkalsa eğer, tiryaki müşterileri için sigaraydı, içkiydi, yedekler belası bir köşeye saklar.
Bak hanım, sana ne güzel şeyler aldım. Hadi, al. Al.
Hayırlı akşamlar Olcay Hanım. Kedinize deniz havası mı aldırıyorsunuz?
Ah Necip Kaptan, şakanıza hiç gülecek halim yok.
Ne oldu, bir derdiniz mi var?
Bütün evleri kapı kapı dolaştım. Kimse hanımı istemiyor.
Hangi hanım?
Hanım, benim hanım, kedim yani.
Ya hanım demek bu kedi.
Hı.
Ee, ona verecek birini aradınız. Öyle mi?
Aradım ama bulamadım.
Size yük mü oldu kedi? Niçin vermek istediniz?
Ben artık gideyim Necip Kaptan. Vakit geç oldu.
Güle güle efendim. Devleti ikballe. Güle güle.
Kurdele de bir işe yaramadı. Seni kimse istemedi. Ben ölüyorum hanım. Benden sonra sen ne yapacaksın? Ben işin vehamet derecesini hissediyorum doktor.
Öyleyse neden cahil bir kadın gibi bunca zaman hiç tedbir almadınız? Hiçbir doktora başvurmadınız?